Öyle olsun. Diğer sene abi.
Bak onları sen hatırlıyorum bak. Gördün mü?
Abi da ya abi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Davraz Kayak Merkezi'nde snowboardla kayacağız. Videoya böyle giriş yapmak istedim. Şimdi aşağıya doğru da kayalım. Dönebilirsem. Tamam. Şöyle. Merhaba arkadaşlar. Gene geldim. Anam. Hadi şimdi kaymaya devam edelim. Şöyle gidelim. Arkadaşlar devam. K.
İki oldu. Kay.
Merhaba. Merhaba. Düşüyordum arkadaşlar.
Önüne bak sen.
Arkadaşlar önüne
Diğer sene abi.
Bak onları sen hatırlıyorum bak. Gördün mü?
Abi da ya abi.
Evet arkadaşlar, kayağımızı yaptık. Çok eğlendik. Eğer daha fazla böyle aksiyonlu, karlı videolar istiyorsanız bu videoya 25 like atıp kanalıma abone olup bir de paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.